Yakışıklılığı ve duruşuyla gençliğin kültürel bir simgesi olup zamansız ölümüyle sevenlerini yasa boğan sinema tarihinin en büyük ikonlarından Amerikalı aktör James Dean'in hayat hikayesi sizlerle. James Dean, sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz bir tarihinde Amerika'nın Indiana eyaletinde Vinton Dean ve Mildred Mary Wilson çiftinin oğlu olarak dünyaya geldiğinde ailesi ona James Byron Dean adını verdi. Diş teknisyeni olan babasının iş değişikliği nedeniyle bin dokuz yüz otuz yedi yılında ailesiyle birlikte Kaliforniya eyaletine giden James Dean, eğitim hayatına Brentwood Devlet Okulu'nda başladıktan sonra okulunu yarıda bırakarak eğitimine McKinley İlkokulu'nda devam etti. on dört Temmuz bin dokuz yüz kırk tarihinde annesini rahim kanseri nedeniyle kaybetmesinin ardından babası kendisini amcası ve teyzesiyle birlikte Indiana'daki çiftliğe gönderdi. Okulunda oldukça popüler bir öğrenci olan James Dean, okulda verilen drama derslerine ilgi duymaya başladı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Mayıs ayında okulundan mezun olan James Dean, Kaliforniya'ya babasının yanına geri döndü. Eğitim hayatına Santa Monica Koleji'nde ön hukuk eğitimi alarak devam eden James Dean, oyuncu olmaya karar verdi ve drama dalında eğitim almak için Kaliforniya Üniversitesi'ne geçti. bin dokuz yüz elli yılında Macbeth adlı oyunda Malcolm karakterini canlandıran James Dean, aynı yıl Pepsi Cola reklamında rol alıp profesyonel olarak ilk kez oyunculuk performansı sergiledi. Rol yeteneğini geliştirmek için James Whitmore'un oyunculuk atölyesinde eğitim alan James Dean, bin dokuz yüz elli bir yılının Ocak ayında Kaliforniya Üniversitesi'ndeki eğitimini yarıda bırakarak oyunculuk kariyerine odaklandı. Geçimini sağlamak için C B S stüdyolarında otopark görevlisi olarak çalışan James Dean, bu sırada yapımcı Rogers Brackett ile tanıştı. bin dokuz yüz elli bir yılının Temmuz ayında Brackett'ın yapımcılığını üstlendiği Alias Jane Doe adlı yapımda rol alan James Dean, gösterdiği performansla göz doldurdu. bin dokuz yüz elli bir yılının Ekim ayında o dönemde en iyi oyunculuk eğitiminin verildiği New York'a taşınan James Dean, bin dokuz yüz elli iki yılının ortasında Actors Studio'ya katıldı ve aynı yılın Aralık ayında Broadway'de sahnelenen See the Jaguar adlı oyunda yer aldı.
James Dean, İtalyan aktrist Anna Maria Pierangeli'nin rol aldığı The Story of Three Loves'ın çekimleri sırasında kendisiyle tanıştı ve ikili birbirine aşık oldu. sekiz Şubat bin dokuz yüz elli dört tarihinde Broadway'de sahnelenen The Immoralist adlı oyunda sergilediği performansla Daniel Bloom ödülüne layık görüldü. O dönemde East of Eden adlı filmin çekim hazırlıklarına başlayan yönetmen Elia Kazan, filmdeki karakterlerden biri olan Cal Trask'i canlandırması için bir oyuncu araştırmaya başladı. Filmin senaryo yazarı Paul Osborne, Broadway'de oynadığı oyunlarda sergilediği performanstan dolayı James Dean'i Elia Kazan'a tavsiye etti. Deneme çekimlerine katılan James Dean, Elia Kazan'dan tam not aldı ve Cal Trask adlı karakteri canlandırmasına karar verildi. sekiz Nisan bin dokuz yüz elli dört tarihinde New York'tan ayrılan James Dean, çekimler başlamadan önce gerçek bir çiftçi çocuğu gibi görünmesi için biraz kilo alıp güneşlenmek üzere Palm Springs'e gitti. Filmin bazı sahnelerinde sergilediği doğaçlama performanslarla Elia Kazan'ı kendisine hayran bırakan James Dean, ilk sinema filminde yeteneğini gözler önüne serdi. James Dean motor sporlarına ilgi duymaya başladı ve East of Eden filminin çekimleri tamamlandıktan hemen sonra Triumph Tiger T yüz on ve Porsche üç yüz elli altıyı satın aldı. bin dokuz yüz elli dört yılının Ekim ayında James Dean, New York'a bir gezi yaptığı sırada Anna Maria Pierangeli, İtalyan kökenli Amerikalı şarkıcı Vic Damone ile nişanlandığını açıkladı. Kimsenin beklemediği bu karar sonrasında Anna Maria Pierangeli yirmi beş Kasım bin dokuz yüz elli dört tarihinde Vic Damone ile evlendi. Sürecin bu şekilde gelişmesinde Anna Maria'nın annesinin rolü oldukça fazlaydı. James Dean'in yaşam biçiminden ve Katolik olmamasından dolayı rahatsızlık duyan annesi, kızının ilişkisinin daha da ilerlemesine izin vermedi. dokuz Mart bin dokuz yüz elli beş tarihinde ilk gösterimini New York'ta yapan East of Eden, toplamda beş milyon dolarlık gişe hasılatı elde ederken James Dean ilk başrol deneyiminde eleştirmenlerden olumlu tepki aldı. Motor sporlarına olan ilgisi giderek artan James Dean, yirmi altı yirmi yedi Mart bin dokuz yüz elli beş tarihlerinde Kaliforniya'da düzenlenen yarışlara katıldı ve acemi kategorisinde birincilik elde etti.
Bu yarıştan bir ay sonra da Bakersfield'da düzenlenen başka bir yarışa katılan James Dean sınıfında birinci olurken genel sıralamada üçüncü oldu. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz elli beş tarihinde James Dean, Rebel Without a Cause adlı ikinci filminde Jim Stark rolüyle seyircilerin karşısına çıktı. Filmde gösterdiği performansla kendisini dünya çapında bir yıldız seviyesine getiren James Dean, özellikle gençler arasında bir idol olarak görülmeye başlandı. James Dean, East of Eden ve Rebel Without a Cause adlı filmlerde sergilemiş olduğu isyankar genç karakterinden sıyrılmak istedi ve bu nedenle üçüncü filmi olan Giant'ta Teksaslı bir çiftlik işçisi olan Jed Ring karakterini tercih etti. on Ekim bin dokuz yüz elli altı tarihinde vizyona giren Giant, dünya genelinde otuz beş milyon dolarlık rekor bir hasılat elde etti. James Dean, bir iki Ekim bin dokuz yüz elli beş tarihlerinde gerçekleşecek Salinas yol yarışında başarılı olmak çok istedi. Bundan dolayı Porsche üç yüz elli altı model aracını bin dokuz yüz elli beş model Porsche beş yüz elli Spider ile takas etti. otuz Eylül bin dokuz yüz elli beş tarihinde yeni aracıyla sürüş deneyimi yaşamak isteyen James Dean yola çıktı. Otoyolda aracıyla Route kırk bir kavşağına yaklaştığı sırada karşı yönden gelen bin dokuz yüz elli model Ford Tudor kavşaktan sola döndü. Şoförün kendisini gördüğünü düşünen James Dean hızını kesmeden yoluna devam etti. Ancak şoför onu görmemişti. Ford'un yolcu tarafına çarpan arabası ağır hasar alarak yolun kenarına savruldu. Arabada sıkışıp kalan James Dean araçtan çıkartılıp ambulansla hastaneye yetiştirildi. Ancak her şey için çok geçti. James Dean ölmüştü. James Dean'in cenazesi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli beş tarihinde kilisede düzenlenen törenle Fairmont'taki park mezarlığına gömüldü. East of Eden ve Giant'ta sergilediği performanslardan dolayı bin dokuz yüz elli beş ve bin dokuz yüz elli altı yıllarında gerçekleşen Akademi Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu dalında aday gösterilen James Dean, ölümünden sonra Akademi Ödülleri'ne aday gösterilen ilk oyuncu olarak tarihe geçti. Paylaştığımız biyografiyi sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızla, beğenilerinizle ve de paylaşımlarınızla daha da geniş kitlelere ulaşacağımızı lütfen unutmayın. Sevgiyle ve takibimizde kalın.